Merhaba arkadaşlar, Çanakkale'deyim, Biga'dayım. Güvemalan köyünde 540 metrekare avlulu ev, 2+1 bir evimiz var. Elektrik suyumuz bağlı. Çok da güzel bir bahçesi var. Bakın yolumuz burası. Hemen arkadaşlar yaklaşık 50 metre aşağıda da Bursa Çanakkale yolu var. Ulaşım sorunu yok. Buraya Kamil Koç metro ile durup gelebilirsiniz. Hemen 50 adım atın, evdesiniz değerli izleyiciler. Güvemalan köyü çok büyük bir köy. Denize çok yakın. Burada meşhur köfteci var.
Cemil Usta.
Bakkalı var. Cami, kahve, market hepsi mevcut. Bakın.
Pazarı yarım saatte bir minibüsü hepsi var.
Pazarı var. Yarım saatte bir minibüsü var değerli izleyiciler. Evimizde tam bakın bu şekilde.
Salı günleri pazarı.
Pazar salı günleri kuruluyor.
800 tane.
800 nüfus var değerli izleyiciler. Bahçe çok güzel gerçekten, bakın tertemiz. Metrekare de iyi, 540 metrekare. Etrafı tel çitle çevrili. Denize yakın. Biga'ya 20 dakika mesafede. İçerisinde bakın 1, 2, 3, 4 tane, 5, 6, 7, 8, 8, 9 tane zeytin saydım. Gerçekten bahçe böyle temiz ve bakımlı olunca insanın içine gezesi dolaşası geliyor. Telle de çevrilmiş. Hemen bakın Bursa Çanakkale yolunu göstereyim size. Arabalar geçiyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir araba geçti. Orası Bursa Çanakkale asfaltı. <clears throat> Ulaşım sorunu yok. Servis sorunu yok. Pazar kuruluyor. 800 hane. Nüfus çok iyi.
Yer zaten bakın dümdüz bir bahçesi var. İçerisinde zeytinleri var. Vallahi çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Abi bak, çift güneş enerjisi, sıcak su devamlı.
Şimdi evin içine doğru.
Kuyu burası, su kuyusu da bak söyleyeceksen önünde bak. Su kuyusu burada.
Şurası mı? Heh. Bakın arkadaşlar, su kuyusu da var. Şimdi güneş enerji panelini göstereyim size.
Güneş enerjisi,
Sıcak su için bakın o da burada kurulu hazır sistem. Kışlık odunlar var.
ekmek fırını,
Bir fırın var burada. Ekmek fırını. Burada bir malzemelik var.
malzeme koymak için ayrıyetten
Depo.
kömürlük burası abi, alacaksan.
Bakalım gösterelim abi kömürlüğümüzü.
Dur şöyle de açayım.
Burada bir kömürlük var arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Şimdi evin içine doğru gidelim. Bahçeyi gösterdik. Ayakkabılarımızı çıkartalım arkadaşlar. Ayakkabılarımızı da çıkartırken bugün çok önemli bir gün. Albay Alper Gezeravcı biliyorsunuz bir uçuş gerçekleştirdiler.
Salona giriyorsun.
Türkiye için hayırlısı olsun. Evet değerli izleyiciler, burası evimizin girişi, salon.
Sağa gir abi, odamız.
Bakın arkadaşlar, burada bir oda var.
İkinci oda.
Hemen ikinci odamız burası arkadaşlar. Televizyon, soba ve burası da mutfak arkadaşlar.
Mutfağa giriyorsun. Gir içeri abi sola doğru. Sağında banyo var.
Hemen ileride tuvalet, banyo mevcut değerli izleyiciler. Evimiz de bu şekilde. Şimdi tekrar bahçeye geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekimimizi tamamladık. Bahçeyi gösterdik, evin içini gösterdik. Biz bütün detaylı açıklamaları size ne var ne yok aşağı yazacağız. YouTube'da telefon numaralarımızın fiyatının olduğu kısımdan bakabilirsiniz. Bakalım bu yer kimin olacak? Bizimle iletişime geçin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.